Söyleyecek, halam söyleyecek baktım.
Hadi yap.
Udeşim.
Aa,
Kesme işaretini
Hadi bakalım.
kullanma amaçlarını örnekteki gibi cümle yazalım. Şöyle bana örnek olarak.
Çıkmışlar bile.
Hı?
Çıkmışlar yola.
Anne
Ha.
Halam fotoğraf atmış.
Sana mı attı grup mu?
İnternete atmış.
Ha. Ayıp yapılan şey. Ben sevmiyorum o tarz şeyleri.
Dördüncü soru.
Ya plan değiştirsem bile söyle yani. Hani böyle böyledir.
Evet, aynen öyle gerçekten.
Zaten kimse kimseye güvenerek çıkmıyor.
Aynen öyle. Yani başta evet hareket konuşulmasa tam yapsınlar kendi içlerinde.
Ha evet, bak doğru söylüyorsun.
Evet.
En başta bir şey olmasa tamam. Ama sen bir şey konuşmuş o zaman.
Evet. Çünkü ben annemin de hani gelmek istediğini dile getirmişim. Yengem de annemin gelmek istediğini biliyor. Annemle bu konular olmadan önce annem de yengem telefonla konuşmuşlar zaten. Ya telefonla ya yüz yüze.
Ha.
Hani annem ne zaman senle eğer olursa gideriz gibisine bir kapı yapmış zaten. Tarihi belli olunca ben alt kattaydım zaten. Birlikte annem de gitmek istiyor. Ben de annemle konuşayım. Birlikte uçak biletine kadar bakıp sonradan tek başlarına karar veriyor oluşları şey.
Aynen öyle, bak biz böyle böyle oldu. Atıyorum Rümeysa sen yoktun o ara aramızda.
Hı.
Hani örnek veriyorum.
Tamam.
Yani
Biz böyle böyle yapacağız ama ne yapalım? Hani sen ne düşünüyorsun ya da nasıl yapalım?
işte kendilerinde onun ayrılık karar verip.
Sen de ona göre derdin ki tamam ben annemle kendim uçak bileti alırım örnek veriyorum. Uçakla gideceğiz, uçakla da döneceğiz. Bitti.
Bu şekilde gerçekten.
İşte kimseye şey yapma yani.
Hatta ben o zaman dalgasına şey bile dedim. Babam şimdi minibüs kullanabiliyor ya. Hani hepimiz gitmek istiyoruz madem. Babam da izin alsın. Minibüs tutup gidelim.
Daha mantıklı.
De böylesine bir konusunu da etmiştim yani.
Bu arada sen varsın. Atıyorum teyzem var.
Evet.
Eniştem 3 kişi. Ali Kemal, Semih.
Onlar da dört kişilik aile zaten.
Onlar da 4 kişi. Bir de Mustafa 8 kişi.
Halam var. Dönüşte Yunus'u var.
Evet.
Büşra ablam da eğer olursa Büşra ablanın da niyeti var gibiydi.
Aşağı yukarı 10.
Tabii canım zaten serviste zaten o kadar.
12 kişi de
Anne.
12 kişi 15 kişi kaldı.
daha karlı istediğin gibi gidersin.
Anne sana bir şey diyeceğim.
Aynen öyle.
Ada bir de neden ortada
Hı? Ne?
Anne
Yeah.
Bu kadar mı söyle?
Yeah.
Tamam kötü sefer Oğlun küfür ediyormuş.
Anne ben değil.
Ben ha?
Kaç sene oldu? Kaç sene oldu?
Bilmiyorum ki işte.
Kafa vuruşu geldi.
Sen diyorsun sen kim?
Topu direğin dibine doğru.
Arkadaşım diyor herkes.
Hayır.
Anne herkes arkadaşım diyor.
Tableti bırakarak konuş.
Bu da etti, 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 bu da etti.
Anne herkes arkadaşım diyor. Anneannem diyor ki ben diyor.
Arkadaşın ne küfür etti?
Arkadan bize demişler ki dedim herhalde. Oh, oh be okullar tatil oldu küfür serbest.
Arkadaşın kim? İsmini de ver.
Kim?
İsmini ver.
Kerem.
Arkadaş arkadan demişler ki
Kerem.
Kerem'le Bilge önüne giderken de
bir kere ben onu vereceğim nereden bilmiyorum.
Küfür ediyormuş, içinden tövbe diyormuş, o gidiyormuş.
Gol geldi. Akıl dolu bir vuruş.
<laughs> Devam.
Ben oynayayım yazıyor.
Maçta son anlar.
Yağız'a yasak zaten. Ben şimdi bu akşam dayısına söyleyeceğim.
Bir de şey anne
Anne.
Telefon numaranı kime verdin?
arkalarına biz o zaman yazı
Çınar'a mı verdin?
Anne onlar da var senin numaran.
almıştık. Önden gidiyorduk teyzem.
Meyrem.
Önden
Grupta var ya.
Ha, niye aradı bugün teyit etti?
gidiyorduk. Dur dinle ne oldu? Önden gidiyorduk.
Meyrem, Meyrem mi değil mi kızın adı?
Arkadaş Çınar mıydı o zaman ikisi?
Çınar'ın kim Meryem?
Ha, Meyrem aradı
O zaman
Oyun oynayacaktı.
beni.
Çınar mıydı?
Oyun oynamak için aradılar işte.
Çınar mıydı neydi? Arkadan diyorlar ki oh be okul tatil oldu küfür serbest.
Anne Çınar'la oynayamıyordu zaten. O Minecraft oynuyor. Onu da bana yükle almıyor. Zaten oynayamıyoruz.
Ama bugün ne diyorlar? Sakın ya şey var ya bunların şey bu var ya bunlar siz şeyi dolduruyor. Sizin dolduruşunuzda şey geliyor.
Anne dinle
Neydi ya?
Bir dakika söyleme.
Şu neydi Halim'in oğlunun adı unuttum.
Ahmet
Ahmet Cemil
Ahmet Cemil var mı oyunda şu anda?
var.
Hı, yok.
Burada yok şu an yok da.
Girmedi mi? Kerem?
Anne kimse yok ki bunda. Bu kimse de yok.
E siz hep beraber oynadığınız oyun hangisi?
PUBG.
Sana ne?
Sana ne değil, sana soru soruyorum.